Evet efendim, bugün salı ve bizler yine her zaman her salı olduğu gibi Eğirdir'e uzanıyoruz. Canlı bağlantımızda hattın diğer ucunda gazeteci büyüğümüz, ağabeyimiz Abdullah Sinan var. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ruzin Hanım, teşekkür ederim.
Ee, efendim sizin de e, hem geçmiş Kadir Gecenizi kutluyorum. Eşiniz hanımefendinin Anneler Günü'nü kutluyorum. Önümüz bayram, İnşallah bayrama da sağlıklı, huzurlu bir şekilde kavuşuruz. Sizin nezdinizde tüm Eğirdirli hemşerilerimizin bayramını da kutluyorum. Ondan sonra da on dokuz Mayıs'ımız var. İnşallah o zaman zaten buluşmuş olacağız. Yine kutlamalarımızı yaparız. Bugün bizlere neler aktaracaksınız Eğirdir'den?
Evet Ruzin Hanım, on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayının son günlerine girdik. Yarın Arefe, Perşembe günü mübarek Ramazan bayramının ilk günü. Koronavirüs nedeniyle bu yılda mübarek Ramazan bayramını buruk bir şekilde kutluyoruz. Maalesef bu yılda bayram kutlamalarını sadece telefonlarla yapabileceğiz. Tüm dünyayı saran, sarsan koronavirüs salgınının bir an önce bitmesi dileklerimle tüm İslam aleminin, milletimizin, hemşehrilerimizin, sizlerin mübarek Ramazan bayramlarını şimdiden kutluyorum. Önümüzdeki günlerin tüm insanlığa huzur, barış, mutluluk ve sağlık getirmesini diliyorum Ruzin Hanım. Koronavirüsle mücadele kapsamında İçişleri Bakanlığı'nın pazar yerleri genelgesi doğrultusunda cumartesi günü ilçemizde Hükümet Meydanı Pazar Alanı, İstasyon Mahallesi Pazar Alanı, Pınar Pazarı Alanı ve Yeni Mahalle Okul Yanı olmak üzere dört yerde semt pazarları kuruldu. Vatandaşlarımızın yaş sebze, meyve ve fide ihtiyaçlarını temin amacıyla ikametlerine en yakın pazar yerine gidip gelebilmelerine izin verildi. Pazar yerlerinde bitişik nizam tezgahlar olmaması, tezgahlar arası en az üç metrelik mesafenin korunması, pazar yerlerine giriş ve çıkışları ile pazar yeri içerisinde yoğunluk oluşmaması için gerekli tedbirlerin alındığı gözlenirken, pazarda kesinlikle kontrolsüz giriş ve çıkışlara müsaade edilmediği gözlendi. Pazar yerleri için alınan tedbirleri yerinde denetleyen Kaymakam Adem Çelik, Belediye Başkanı Veli Gök ile birlikte ilçemizde kurulan pazarları gezerek esnaf ve vatandaşlarımızla görüştüler. Vatandaşlarımızdan alınan tedbirlere ve maske, mesafe ve temizlik kurallarına istisnasız uymalarını rica eden Kaymakam Çelik ve Başkan Gök, vatandaşların salgınla mücadelede gösterdikleri sabır ve desteğe de teşekkür ettiler.
Eğirdir'de turizmin çeşitlendirilmesi amacıyla Eğirdir Gölü manzaralı Sorkuncak Köyü'nde tesis edilen lavanta bahçelerinin bakımları yapılıyor. Eğirdir Kaymakamı Adem Çelik, Eğirdir ilçemiz başta olmak üzere Isparta ili ve bölgemiz için alternatif turizm anlamında önemli katkılar sağlayacak olan Sorkuncak Köyü'nde lavanta bahçelerindeki çalışmaları yerinde ve bizzat kontrol etmek kaydıyla takip ediyor. Eğirdir Kaymakamlığı tarafından yürütülen proje kapsamında eşsiz bir manzaraya sahip toplam sekiz yüz kırk dekarlık alanın dört yüz kırk iki dekarı lavanta bahçesi olmak üzere fuar ve panayır alanı, seyir tepeleri, arıcılık alanları, ekoturizm alanı, mera alanı ve otopark <clears throat> olarak değerlendirilmesi planlanmakta. Eğirdir Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları antrenörleri Tahir Sarı ve Uğur Soyçiçek bin yedi yüz elli rakımlı Eğirdir Sivritepe'de Eğirdir Gölü manzarasına karşı zeybek oynadılar. Eğirdir Pilates grubu da gösterilerini sergiledi. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nce iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında ilk kez kutlanacak olan Hayat Boyu Öğrenme Haftası kapsamında her zaman, her yerde, herkes için eğitim konulu öğretmenler arası fotoğraf yarışması düzenlendi. Yarışmaya Eğirdir Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları Antrenörleri Tahir Sarı, Uğur Soyçiçek ve Eğirdir Pilates grubu katıldı. Eğirdir Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları Antrenörleri Tahir Sarı ve Uğur Soyçiçek, Eğirdir'in eşsiz manzarası olan bin yedi yüz elli rakımlı Sivritepe'ye çıkarak hem halk oyunlarını sergilediler hem de Eğirdir'in tanıtımını katkı sağladılar. Eğirdir Gölü'ne gelince, yıllardır, aylardır çırpınmamıza, yazmamıza, konuşmamıza, bilimsel verilere açıklamamıza rağmen atılan somut bir adım yok Ruzin Hanım. Dünyaca ünlü Eğirdir e, Gölü'nün Türkiye'nin gözbebeği, stratejik öneme sahip olan yedi renkli Eğirdir Gölü adeta yok edilmek için yedi yerinden hançerleniyor. Aylar önce yapılacağı söylenen kıyılarımızdaki rüsubatların temizleme çalışmalarında henüz bir gelişme yok. Sulama sezonunun başlamasıyla Eğirdir Gölü etrafındaki ovalarda yapılan vahşi sulama ile adeta göle döndürülen bahçelerdeki o çirkin görüntüler bizlere ulaştırılıyor Ruzin Hanım. Eğirdir Gölü Eğiburnu mevkiindeki Boyalı Lagünü'nün görüntülerini geçen haftaki programınızda yayınladınız. Daha beş yıl öncesine kadar balıkların üreme alanı olan Boyalı Lagünü'nün içerisinde bugünlerde maalesef hayvanlar otluyor.
Boyalı lagünü gibi göl etrafındaki balıkların üreme alanları olan sazlık alanlar da kururken, balıkların yumurtlama dönemi olan ve avlanmanın yasak olduğu bu günlerde bizlere gelen kaçak balık avcılık haberleri de içler acısı. Söyledim ya, yedi renkli Eğirdir Gölü adeta yedi yerinden hançerleniyor Ruzin Hanım.
Evet, e, teşekkür ediyorum Eğirdir gündemini bizimle paylaştığınız için. E, ben e, geçtiğimiz haftada e, bu e, Halk Eğitim Merkezi'nden hocalarımızın o muhteşem manzaraya karşı oynadıkları zeybek gösterisini de seyretmiştim ve buradan da vermiştik. E, işte ne kadar güzel oluyor değil mi manzara öyle olunca, zeybek de oynasan, pilates de yapsan, hiçbir şey yapmayıp gidip sadece orada dursan bile e, o, o fotoğrafı güzelleştiren bir şey var orada. O da ne? O muhteşem Eğirdir Gölü manzarası. Ee, ama e, biz e, böyle bir şeylere ihtiyacımız yok Abdullah abi. Biz manzara falan da sevmiyoruz. Göl falan da öyle bir e, ne olur ki yani kurur gider, orası bir toz olur. İlerleyen zamanlarda falan TOKİ'ye falan belki imara açılır o bölgede, böyle insanlar yerleşir falan. Bu arada iklim değişiyormuş. Ne yapalım, değişsin. Ee, şurada on gün pazarsızlığa dayanamayan millet olarak en azından birbirimizi yeriz. Yiyecek bir şey falan bulamazsak eğer, e, kuraklık da gelir, ardından kıtlık da gelir ya. Çözümlerimiz bizim bunlar. Çok mantıklı çözümlerimiz var. Onun için bir şey yapmıyoruz Eğirdir Gölü ile ilgili. Yani çünkü göl kuruduktan sonra yapabileceğimiz şeyler bunlar. Yani ne yapacağız? İşte sosyal anlam olarak göl zeminine yayılacağız, gene dikeceğiz beton binaları. Herhalde planımız bu olmalı. Ee, kuraklığın ve kıtlığın getirdiği zamanda da birbirimizi yiyeceğiz. Oh oldu da bitti maşallah. Bak önümüzdeki insanlık böyle bir ivmeyle çıktı. Konuşmayı öğrendi çıkarttığı seslerden, ateşi buldu, e, yaşamayı öğrendi. Geldik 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 doruk noktasında artık gidecek bir yer kalmadı. Oradan gideceğimiz nokta bu olacak. Ee, onun için gölle falan böyle e, rüyalar görmeyelim biz de. Çok, çünkü gelecekle ilgili muhteşem planlar var. Bu planları bozmayalım biz. E, nesillerimize, e, torunlarımıza bırakacağımız dünya öyle bir dünya olacak. O bilim kurgu filmlerinde seyrettiğimiz gibi. Onun için Eğirdir Gölü, Beyşehir, öbür öte taraftan Van, öte taraftan Tuz Gölü falan. Bunlar nedir ki ya? Yani işte içi su dolu bir kara parçası. Ee, ne kadar tuhaf konuşuyorum değil mi? Aslında hiç tuhaf konuşmuyorum. Aslında çok doğru konuşuyorum çünkü ortam bunu gösteriyor. Yani e, çünkü biz öbür türlü tuhaf konuşuyoruz galiba. Çünkü sadece hiç kimsenin derdi değil bu, bizim derdimiz olmuş. Biz demek ki ya bir rüya görüyoruz ya kafamız hiç çalışmıyor, bu planları çözemiyoruz, anlamıyoruz. O yüzden bağırıp çağırıp duruyoruz. Bazen yalvarıyoruz, bazen rica ediyoruz, bazen ne olur diyoruz. Öbürü tuhaf, bu doğal. Bu, bu bakış açısının getirdiği doğal sunuş bu olmalı. Yani normalde bu bakış açısına Gelen bir programda Ruzin, e, bu Gün Başlıyor programında Ruzin'in söyleyeceği bu olmalı. Yani ne yapacağız başka? Ne, ne, ne edeceğiz? Neyin çırpınmasını yapacağız? Ama yapacağız. Öyle e, bir haberim var e, bu yetkililere ama yapacağız. E, şimdi e, Eğirdir Gölü'nün o görüntülerini paylaştık. Yine paylaşacağız. O balıkların üreme yerlerinde artık koyunların, keçilerin otladığını e, yine paylaşacağız. E, biz buna müsaade etmeyeceğiz. E, ne yapacaksın Ruzin, ne yapacaksın Abdullah Sinan diye soranlara da elbet bizim de bir cevabımız var. Hani siz böyle sürprizcilikli falan filan yapıyorsunuz, bir açıklamalar yok, ortada bir gizem, sanki bir sabah uyanacağız muhteşem bir tabloya gibi böyle bir gizem var ya bu konuyla ilgili. İşte bu da bizim gizemimiz olsun. Allah nasip etsin, Allah ömür versin, Allah nefes versin. Ee, önümüz bayram, şu bayramı da bir atlatalım. Şu tam kapanma, tam kısıtlama, tam kilitleme adı neyse bilmiyorum artık, bu da bir bitsin. Ondan sonra bizim de bu konuda hem program olarak hem şahıs olarak yapacağımız aslında çok fazla şey var. Vallahi hiçbir şey yapamazsam toplarım tarıtasa, tası ta, e, tarağı, e, sevgili Bora ile <laughs> birlikte, e, Bora da aynı e, yapıda, e, çünkü hem doğaya hem çevreye hem bu insana karşı duyarlı. E, toplarız tası tarağı, gideriz oradan artık yayınlarımızı yaparız. E, başlarız suyun içinde yapmaya, bakalım ölçeriz ne zaman suyun dışında kalacağız diye. E, yapılacak o kadar çok şey var ki vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Biz bir yapmaya başlarsak dünya da ayağa kalkar. Onun için hiç dünyayı şimdi ayağa kaldırmaya da gerek yok. Biz efendici kendi içimizde bu sorunları çözelim. Efendici ben tekrar buradan yetkililere sesleniyorum. E, gelin birlik olalım, gelin el ele verelim. Gelin bu konuyla ilgili söyleyecek e, kelamlarınız olsun, üst üste koyalım. Bakalım neler çıkıyor toplamında. Ee, onun için e, hani hiçbir zaman deminki e, o saçma sapan söylediğim gibi ne olur orası da korur, burası da korur yoluna biz girmeyeceğiz. Vallahi bir, bir giren var mı bilmiyorum ama biz girmeyeceğiz. Ve size de her zaman olduğu gibi çok teşekkür ediyorum Abdullah abi. Bu konuyu gündeminizde tuttuğunuz için, bu konuda bize de bu desteği ve imkanı verdiğiniz için ve Eğirdir'le ilgili diğer güzel haberleri aktardığınız için.
Kardeşime de başarılar diliyorum. Buradan selamlarımı iletiyorum. Ee, ben Eğirdir Gölü kenarında yaşıyorum. Her gün, her an bu manzarayı izliyorum. Ve her yerine dolaşıyorum. İnanın içler acısı. Ee, bu Isparta Genç İnsan, İş İnsanları Derneği'nin girişimleri gibi Isparta Barosu'nun girişimleri de beni heyecanlandırdı. Keşke diğer sivil toplum kuruluşlarımız da sahip çıksa. Tek vücut, tek bir yürek olabilsek bu konuda. Ben bütün sivil toplum kuruluşlarını, bütün siyasi parti temsilcilerimizi, bütün halkımızı, bütün kurum kuruluşları tekrar tekrar üzerlerine düşen görevi yapmaya davet ediyorum Ruzin Hanım.
Evet, aynen biz de öyle. Burada e, hem e, programımız da açık, yine diyorum, e, sözü kelamı olan herkese bu açık. E, ama buraya kadar e, zahmet etmek istemeyen varsa biz ayaklarına kadar gitmeye de razıyız. Çok da memnun oluruz. Dediğim gibi hayırlısıyla memleketçe bu bayramı da bir atlatalım. E, ardından e, bu konuyla ilgili yoğunlaştırılmış gündemimizle karşınızda olacağız. E, bize verilen süre boyunca, Allah'ın verdiği nefes, sağlık boyunca. Teşekkür ediyorum Abdullah abicim. Seni sevgilerimizle uğurluyoruz. Eğirdirli hemşerilerimize selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. İnşallah daha güzel gündemlerde, daha güzel haberlerde buluşuruz.
İnşallah Ruzin Hanım. Ben iyi yayınlar diyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Evet efendim, bugün de Eğirdir'den gündemi aldık. Eğirdir artık mevsim gereği en coşkulu dönemlerine giriyor. Ee, aynı bir yandan lavantalar, güller, meyveler, bir yandan da Eğirdir Gölü. Ama e, dediğimiz gibi Eğirdir Gölü yavaş yavaş rengini kaybediyor. Eğirdir Gölü gözlerimizin önünde soluklaşıyor. Eğirdir Gölü ellerimizin arasından kayıp gidiyor, nefesi kesiliyor. Bununla ilgili gereken ne varsa biz üstümüze düşeni yapacağız. Yetkilileri de bu anlamda hareketlendirmek adına e, yine ne gerekiyorsa onu da yapacağız. E, şimdi biz bir e, reklam arası verip soluklanalım. E, ardından da sevgili Bora ile birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz.